Birleşmiş Milletler'den resmi konuşmacı olarak davet aldım 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde. Hem ülkemi temsil edeceğim hem de orada uluslararası bir yardım çağrısı yaparak bizzat eğitim desteği talep edeceğim proje bazlı. Aynı şekilde de yine dünyanın farklı yerlerinde yaşayan Türk topluluklarını temsilen Bridge to Türkiye Fund, yani Türkiye'ye yardım fonu platformları var. Ve bu platformlar Türkiye için sürekli bir şeyler yapmak istiyorlar proje bazlı. Aynı zamanda da Washington Büyükelçiliği'nde çok büyük bir, sadece depremde etkilenen çocuklara yönelik bir yardım organizasyonu yapılacak. Aynı zamanda da orada 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'ne özel her yıl bir Türk kadınına verilen bir lider kadın ödülüne sahip olacağım ve bu ödülü de deprem felaketinde etkilenen ve dünyayı değiştirmeye yönelik çabalarıyla umut veren kız çocuklarına ithafen alacağım. Ben bir öğretmenim. Türkiye Cumhuriyeti'nin yetiştirdiği bir Türk kadınıyım, bir Türk öğretmeniyim. Türk eğitim sisteminin yetiştirdiği bir kız öğrenciydim. Dolayısıyla Kadınlar Günü'nde olduğu için kız öğrencilere yönelik, geleceğin güçlü kadınlarına yönelik bu projeyi yapmak çok kıymetli benim için. Eğitim desteği projemizde mesela eğitim beklemez diyoruz ya hani, orada binlerce öğretmenimiz var canla başla hala o etkilerden, o olumsuz etkiden olumlu etki yaratmaya çalışan binlerce öğretmenimiz var sahada.